Şimdi konuya nasıl gireceğiz? Şimdi bu kız kızımız adı İslim, Antep'ten geldi. Çamçakura Hastanesi'nde ameliyata girecek. Maddi durumu iyi değil. Çünkü kız çocuğumuzun şurasında bir yara var. Şimdi ben buraya hafif açık göstersem gösterebilir miyim? Ne var burada kızım? Dur. Burada mı? Tam burasında şöyle şu kısımda e, kız çocuğumuzun yarası var. Buradan ameliyata girecek. Maddi durumu pek iyi değil. Bu kız çocuğumuza destek olmak isteyen hayırsever vatandaşlarımız var ise muhtarlığımıza uğrayıp e, karınca kararınca bize destek olabilirler. E, hayır kapılarını kapatmayalım. Her ne olursa olsun. Bugün bana, yarın sana. Bu işler böyledir. Bizi de duymuş gelmiş. Muhtar amca durumunu anlattı zaten. Dedi ki bize dedi yardımcı olur musun? <clears throat> Tabii bu tek başımıza olacak iş değil. Bizim geniş bir ailemiz var Kazım Karabekir Mahallesi olarak. Yani bu Kazım Karabekir'in de dışına çıkıyoruz biz. Evet. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Bir şey söylemek ister misin? Söyle bakayım, bir şey söyle hadi. De, söyle bakayım, ne söyleyeceksin? Konuş, konuş kız. Kara kız. Hadi bakayım. Söyle bakayım. Utanma.
Bir şey söyleyeyim.
Söyle söyle. Okul okuyor musun? Kaça gidiyorsun? Dörde gidiyorsun. Büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Polis mi olacaksın? Aferin sana. Tamam. Hadi bir şey söyle bakayım orada. Ki ne istiyorsun? Söyle kızım. Korkma. He? Hadi kara kız. Benim de senin gibi kızlarım var biliyor musun? İki tane kızım var benim de. Yani kız çocuklarına sahip çıkalım. Kız çocukları çok değerlidir. Kız çocukları farklıdır. Yani bunlara e, elimizden geldiği her desteği verelim. Biliyorum ki ben buna kimsenin duyarsız kalmayacağını çok iyi biliyorum. Şimdiden herkesten Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadınız. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bir de sen söyle bir şey. Söyle hadi bir kız konuş.
Hepinize teşekkür ederim.
Aferin sana. Tamam. Tamam.